Arkadaşlar şuraya. Bisikletin tekeri arka tarafa.
Havamız havamız. Reis Parkı'nı düzenliyoruz birkaç aya. Burada bir bisiklet eğitim alanı olacak burası. Hepinizin orada desteğini bekleyeceğiz. Biz bu kampı düzenledik. Bu kampta siz sporcularımız, dağcı, yani doğa sporlarına, çevreci sporlara gönül veren dostlarımızla orada buluşacağız. Arkadaş misafirimiz de orada olacak. Orada birçok etkinlik olacak. Bu etkinliklerde tabii ki siz de gelen işte çocuklarımıza bisiklet sporunu, bisikleti sevdirme, öğretme gibi önemli bir misyon üstleneceğinizi düşünüyorum. İyi ki geldiniz. İşte hayat insanla seviliyor. İnsanın olduğu yer güzel oluyor. Sizler geldiniz, orası çok daha güzel oldu şimdi. Diğer arkadaşlarımız da katılacak. Çok daha fazla güzel olacak. Hem e, bir ilk olması hem de işte bir hedefe doğru yürümesi nedeniyle kıymetli bir şeydir. E, verdiğiniz katkılar için hepinize teşekkür ediyoruz.
Biz de size verdiğiniz katkılara teşekkür ediyoruz.
Gel abi.
Baksana ne olmuş. Yandı, yandım. Ben bilerek şort
Evet. Bir saniye geliyorlar. Arkadaşlar acele edelim. Hazır.